Celal Bey kardeşimiz bir süre daha bizle. Sağ olsun kırmadı beni. Mahur istemiyor sanıyordum. Bir şeyi atlıyorsunuz Cici anneciğim. Bu evde kimin ne istediğinin bir önemi yok. Önemli olan babamın ne istediği. Aziz, bana bir kez daha cicane derse yemin ederim kalkar giderim. Necati, Ee, anlat bakalım Maraş'ta. Kimsin, necisin? Ne anlatayım? Artık buraya sık gidip geleceksin. Seni tanımak hakkımız. Ne bilmek istiyorsunuz? Her şeyi. Nerede doğdun, nerede büyüdün? Nasıl asker oldun? Annem baban ne iş yapar? Sana boşuna Maraşlı demiyorlar herhalde. Oradan mı büyüdün? Babam pazarcıkıdır. Lisede öğretmendi. Hayatta mı? Hayır. Üç sene evvel kaybettik. Karaciğer'den. Allah rahmet eylesin. Amin. Ana hanımı zaten. Kardeşin var mı? Bir abim, bir de kız kardeşim var. Abim Kahramanmaraş'ta elektrik işleriyle uğraşıyor. Kız kardeşim okulu bitirdikten sonra üniversitede kaldı. Askere nasıl girdin? Liseyi bitirdikten sonra sağda solda çalıştım biraz. Ama asker olmak istiyordum. Gittim kendim başvurdum. Babam çok kızdı. Konuşmadı benimle. Bir müddet sonra üniformayla görünce affetti tabii. Nerelerde görev yaptın? Sınır içi, sınır ötesi birçok yerde. Hiçbirini öldürdün mü? Otuz küsür çatışmaya katılmıştım var bayan. Kimseyi öldürmedin. Lakin elliyi geçer etkisiz hale getirdi. Elli mi? Fazlası var eksi yok. Nerede görev yaptığını söylemedin hala. Hakkari, Şırnak, Diyarbakır, Suriye, Filistin, Irak, Afganistan, Somali, tabi çok yer. Size Maraşlı adını askerde mi taktılar? Doğrudur. Asubay As okulunda komutanım takmıştı. Ben çıkıyorum. Bahur bekle kızım. Size afiyet olsun. Efendim baba ne oldu? Yalnız çıkmayacaksın. Baba bak elli kere söyledim elli kere daha söylerim. Ben bu adamı yanımda istemiyorum. Az müsaade et bize. Kızım, güzel kızım, endişeleniyorum senin için ya. Anla işte sen de biraz beni. Bu Savaş denen adamın işin peşini bıraktığından emin olalım. Ondan sonra gönder dersen göndereceğim onu da. Söz mü? Söz tabii. Bak gönder dersem göndereceksin ama bu söz. sefer. Söz. Tamam, söz. Tamam. Tamam. Çantamı unutmuşum. Ben geliyorum iki dakika. güç bela ikna edebildim. Bak, kusura bakma. Tabii seni de zorlayamam ama mavi istemezse bu işi bitiririz. Hiç problem değil. Mavur nasıl isterse olur. Onun hayatını ikinci defa kurtardığını bilmiyor. O yüzden eğer bir densizlik yaparsa yine onun adına ben özür Merak etmeyin. Biri bana o kızın neden hala yaşadığını söyleyebilir mi? Şey... Savaş Bey, Maraşlı dedikleri adam bir anda ortaya çıkmış. Ha? Mani olmuş. Engellemiş yani. Bizimkini de öldürmüş efendim. E? Ee? E'si bu. Bu kadar. Ha tamam anladım. İnsanız neticede. Herkes hata yapabiliyor. Rahatla. Tamam işi kötü organize etmiş olabilirsiniz. Ama diyorum ya işte oluyor böyle. Tamam düşünme git şimdi. Efendim. Evet fotoğraflar hala onda. Tabii ki alacağım. Bugün yarın çözüyorum bu işi merak etme. Senin ne işin var burada? Mahur Hanım'ın özel koruması. Onu biliyoruz. Sen ayrılmamış mıydın? Ee, bir soru soruyoruz. Cevap versene. <laughs> Tekrar başladı Celal Bey. Çok iyi. Mahur. Ne haber? İyidir. yine başlamış? Hmm, sorma babamın işleri işte. Neyse ben geç kalıyorum. Hadi görüşürüz. şey Mahur, geçen geceyle ilgili ben... Ozan tamam, kapattık konuyu, bitti. Konuşmayalım. Ee? Kendi kendine mi açılacak bu kapı? Ne bakıyorsun? Açsana. Bayan ben sizin güvenliğinizden sorumluyum. Bu şu değil. Hadi. Tamam İsmet, sağ ol.